Merhabalar, Anne İşleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bakın böyle güzel, hoş bir tığ işiyle beraberiz. Yine çok güzel şallar, yelekler yapabileceğiniz çok harika, çok güzel bir model. Başak gibi de duruyor. Balık sırtı gibi de duruyor, bilemedim ama çok hoşuma gitti ve sizinle paylaşmak istedim yine görünce. Şimdi bakın bunun için şöyle 26 zincir, şöyle bir 27, 28, 29, 30 yapayım. 30 zincir çektim. Ne iş yapacaksanız yine ölçüp ona göre başlayın zincirini. Fazla gelsin, eksik gelmesin, şuradan kesip atabiliyoruz çünkü. Şimdi şöyle çekeyim hemen kenara. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.ya dönüş yapıyorum. 1, 2, üçlü trabzan yapalım. 3, 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 tane doldurdum. Ve aynı yuvaya bataraktan devamında da 2 ayrı battım. 3 daha doldurdum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. atlıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapalım. Yine bir zincir çekiyorum. Şu arayı unutmuş olabilirim diye baktım. Bir zincir çektim. 1, 2, yine üçüncüye atlıyorum. 3 tane üçlü trabzan yapacağım yine. Bir yaptım. Hemen yanındakine batıyorum. 2, hemen yanındakine batıyorum. 3, 2 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya batarak bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Hemen yanındakine batıp bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir. 1, 2, üçüncüye batıyorum.
Bir tane üçlü trabzan doladım. Yanındaki yuvaya batıyorum. Bir tane üçlü trabzan doladım. Hemen yanındakine batıyorum. Bir üçlü trabzan daha. 3 tane oluyor. 2 zincir. Yine aynı yuvaya batıyorum. Bakın ilk battığım aynı yuvaya batıyorum. Hemen yanındaki yuvaya batarak bir tane üçlü trabzan. Hemen yanındakine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir ve tam şu başa batıyorum bakın. Üçlü trabzan yapıp 1, 2, 3, 4 zincirle dönüyorum. Şimdi 4 zincirle döndüm. Doladım. Bakın. Şuna değil, şu ikiye, iki taneyi arkadan batıyorum. Bak şöyle, yani şu şöyle bacağına batıyorum. Yani normal batış yapmıyoruz. Şöyle açıyorum bakın. Birinciye değil, ikinciye. Şöyle arkadan batıyorum. Çektim. 1, 2, 3. Tekrar doladım. Hemen yanındakine arkadan battım. Bakın bacağına. 1, 2, 3. Doladım. Şimdi zincirin içine batıyorum. Normal üçlü trabzanımı yapıyorum. 3. 2 zincir çekiyorum. Doladım. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. 1, 2, 3. Doladım. Yine ilk baştakinin şöyle arkadan bacağına batıp çekiyorum. 1, 2, 3. Doladım. Tekrar 1, 2, 3. Bakın üçer tane doldurmuş oldum burada. Şimdi doluyorum. Şöyle ön taraftan şu an şöyle bakın batıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Doladım. Bir saniye geri alıyorum. Bu ilk bacağı atlıyoruz. Şununla karıştırdım ben. Bir zincir çekiyorum. Doladım. Bakın şu arada tek batmıştık ya. Bu üçlünün bacağı. Bunu karıştırmıyoruz. Bu kalıyor. Bu başta da bir tane kalıyor. Bu başta da bir tane kalıyor. Şu bacağı arkadan batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir.
Doladım. Bakın yine şu üçlüye, şu ilkine batmıyoruz. İçteki iki taneyi dolduruyoruz. Hemen arkadan batıyorum. Çektim. 3 kere de çekiyorum. Tekrar battım, çektim. Bakın. Bir doladım. Yuvaya batıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir çekelim. Doladım. Yuvaya battım. 1, 2, 3. Üçlü trabzan yaptım. Hemen ilk bacağın şunun arkadan şöyle batarak üçlü trabzan yapıyorum. 3 doladım. Hemen yanındakini de aynı şekilde. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. 3 tane oldu bakın. Bu alttaki 3 tanenin sonuncusunu yapmıyoruz. Onu bırakıyoruz. Tam ortaya bir tane koymuştuk ya tek. Şimdi onu bizden tarafı, bakın artık buradan batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Tekrar şuna geldim. Birinciyi atlıyorum. İkinciye, ortadakine batıyorum. Arkadan üçlü trabzan. Hemen yanındakine batıyorum. Üçlü trabzan ve şöyle tam yuvaya batıyorum. Yine üçlü trabzan. 2 zincir çekiyorum. Tekrar yuvaya batıyorum. Bir doladım. İlk bacağa batıyorum. Burada yuvadaki 3 tanenin. Sonra ortadakine arkadan batıyorum. Bir zincir çekiyorum, doluyorum ve şu köşedekinin tepesine batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, döndüm. Doladım. Şu ilk baştakileri her seferinde örmüyoruz, bırakıyoruz. İkinciden başlatıyoruz. Arka sırayı yaparken arkadan batıyorduk ya. Şimdi düz yüzümüzde, örgümüzün düz yüzünde birinciyi atlayıp ikincinin önden bacağına batıyoruz. 1, 2, 3. Doladık. Hemen yanındakini tekrar. 1, 2, 3. Doladık. Yuvanın içine düz batıyoruz. 1, 2, 3. Üçlü trabzan yapıyoruz tabi bu arada.
2 zincir ve yuvamızın içine tekrar batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Doladık. Bacağından battık. Üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar bakın bu bacaktan bir tane zincir çekelim. Yine tam şu ortadakini arka taraftayken önden batmıştık ya. Şimdi arkadan batıyoruz. Hep aynı yön gidebilmesi için. Üçlü trabzan, bir zincir. Şimdi tekrar ikinciden birinciyi atlıyoruz. İkinciden batıyoruz. Üçlü trabzan. Bak şöyle bacaktan alıyoruz. Normal batış değil. Doladık, yuvaya battık. 1, 2, 3 zincir. 1, 2 zincir, pardon. Üçlü trabzan, 2 zincir. Tekrar 1, 2, üçlü trabzan. Doladım. İlkini bacağından bataraktan örüyorum. İkinciyi de bacağından batarak örüyorum. 3 tane oldu. Bir zincir ve hemen ortadaki bu çubukların arka taraftan batıyorum. Üçlü trabzan. Bir zincir. Birinci atlıyorum, ikinciye. Üçlü trabzan. Hemen yanındakine yine alttan batarak üçlü trabzan. Yuvaya batıyorum. Üçlü trabzan. 1, 2 zincir. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. 1 doldurduk. Üçlü trabzanla ve ilk baştakine yine önden batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar batıyorum alttan. 3 tane oldu. Bir zincir dola, kenardakinin tepesine batalım. 1, 2, üçlü trabzan. Yine 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve dönüyorum. Doladım. Şimdi ilk sıradaki şuradaki işlemi yapıyorum. İkinci sıradaki. Birinciyi atlıyorum. İkinciye arka taraftan batıyorum. Üçlü trabzan. Hemen yanındakine de arkadan batıyorum. Üçlü trabzan. Doluyorum. Önden yuvaya batıyorum. Üçlü trabzan. 2 zincir. Aynı yuvaya batıyorum.
Hemen ilk bacağı tersten batıyoruz. Üçlü trabzan. Hemen yanındakini arkadan batıyorum. Bir zincir ve bu sırada da şu ortada giden çubuğa buradan batıyoruz. Örgünün burası ters yüzü. Ters yüzünde üçlüleri önden, yani bu ters giderken şu arka taraftan batıyoruz. Düz yüzüne gelince de önden batıyoruz. Bir zincir çektim, doladım. Birinciyi atlıyorum, ikinciye batıyorum. Çok basit bir örnek gördüğünüz gibi. Bundan nefis yelekler yapabilirsiniz, şallar yapabilirsiniz. Simli iplerle şahane duracağına inanıyorum. İki tane yaptım ve ortaya batıyorum. İki zincir. Tekrar. Zannederim anlaşıldı. Zaten son sıram bu. Yeterli çünkü hep aynı işlemi tekrarlayarak gideceksiniz. Arkadan battım. Üçlü trabzan, bir zincir. Bakın şuradan batıyoruz. Bir zincir. Bir ikinciye arkadan batıyoruz. 1, 2, 3. Hemen yanındakini arkadan batıyorum. 1, 2, 3. Bu taraftan yuvaya batıyorum. Normal üçlü trabzanımı yapıyorum. 2 zincir. Aynı yuvaya batıyorum. Üçlü trabzan. Tekrar bacağına batıyorum. 1, 2, 3. Uzun çekince güzel durduğu için üçlü trabzanı kullandım burada. 1 zincir ve tam köşeye dolayalım. Zincirimize batarak trabzanımızı yapalım. 3, 4 zincirle dönüyoruz. Bakın çok hoş, çok zevkli ve çok basit bir örnek. Bu tür örgüleri yaparken hep koltuk falan soruyorsunuz ya. Hemen şöyle yapın bakın. İkili trabzana geçirin veya sık iğneye. Hemen dalın. Hemen şu şekilde bakın. Örnek örmüyorsunuz artık. Sadece aralara bataraktan zincir çekmeden trabzan yapıyorsunuz. Bundan sonra örneğinize devam ediyorsunuz. Gidip geldiniz ya, yine üstüne bu şekilde trabzan gidin. Sonra bunu kademe kademe mesela iki sıra yaptıktan sonra Şöyle göstereyim ben bir. Şimdi döndüğünüzü varsayalım. Geldiniz iki sıra başa kadar. İki sıra böyle bir yapın. Şimdi hızlı göstermeye çalışıyorum ben hızlıca. İki zincir çekin tekrar. Dönüşünüzü yapıyorsunuz. Zincir çekmiyorsunuz. Burada hemen dönüş yapın. Sık iğne ile baskılayın. 1, 2, 3, 4, 5. Yani ne kadar derinlik yapacaksanız o şekilde böyle baskılayın. Sonra iki zincir çekin, uzatın ve örgünüze devam edin. Bakın burada kendiliğinden bir otomatikmen şekil oluşacaktır. Yuvarlaklık oluşacak ve devam edecektir. Bu şekilde yapabilirsiniz veya dümdüz örüp kesip sık iğne ile kapatıp örgünüze devam edip yanındaki trabzan götürebilirsiniz. Şöyle basitçe bir anlatayım dedim o detayı. Şöyle bir sökelim. Bakın bu çok güzel, çok tatlı bir örnek. Şöyle simli de yapmıştım ben, görüyor musunuz? Böyle güzel simli bir ipte yaptım ve 3,5 numara tığımla çalıştım. Şimdi yine 3,5 numara tığımla ve bebek yünüyle çalıştım size. Ama şu çok güzel. Şöyle bakın simli, zincirli bir yün bu. Ve ışıl ışıl çok güzel durdu. Kamerada belli oldu mu bilmiyorum. Ve şurası da sırma sırma hoşuma gitti. Çok güzel durdu. Başak başak ne kadar güzel durdu. Evet, şimdilik bu kadar. Benim elim emeğime sağlık. Hadi size de kolay gelsin diyorum. Güzel örgüler örüp inşallah güzel güzel günlerde kullanın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.